Her takım Bodrum olmaz. Doğru mu? Her takım Bodrum olmaz. Neticesinde görüyorsunuz berabere kalıyorsun. Maç kaybediyorsun. Yani burada iki forvete döndü. Bu maçta onu denedi. Zaten Bodrum maçta bunu denersin. Tabii ki bunu denersin. Bence burada Osimhen'in oynaması çok iyi oldu. İrfan Can ilk 11'de başlattı. Benim anlamadığım 64-65 4 tane oyuncuyu birden alması, artı bir oyuncuyu alması. 5 oyuncu soktu. Ama o Fenerbahçe'yi bence ileriye götürmedi. Bir tak bence daha kötü oynadı son 30-35 dakika. Bunlar hep deneye deneye.
Oyun şekli değişti.
Doğru mu abi? Evet, oyun şekli değişti. Yani baktığımız zaman bunları deneye deneye çok da uzatmayalım. Abilerimiz de söylesin. Sen de söyle netice olarak. Fenerbahçe kazandığı müddetçe bu yarışın içinde var. Ama eksikleri var mı? Bana göre bir dünya kadar da var yani.
Gökmen abi senden de hemen bir yorum.
Futbolcu sahada olduğu sürece tabii hepsi hangi oyuncu olursa olsun performans olarak baktığın zaman hocasının dediği değil kendi düşüncesini ne kadar yoruldu, nasıl etti falan öyle olaya bakıp ona göre yorum yapıyor. Bundan dolayı da yani oyuncuların geneli dışarıda kalan, hani kötü oyundan dolayı dışarıda kalanların hepsi intikam alabilmek için oyuna girdiği zaman, anladın mı? Maksimum kötü oynayarak takımına zarar veriyor. İşte bu hocalar böyle. Sevilmeli, hocalar sevilmeli. Yani antipatik olmamalı. Yani bu şimdi baktığın zaman Mourinho, şimdi İsmail geçen sene bütün hepsi seviyordu yani. Sarıldıkları zaman, hocasına gol attıkları zaman sarılıp böyle o sevgiyi görüyordun yani.
Ya İsmail Hoca'nın takımı daha iyi takımdan. Fenerbahçe'nin biraz daha zamana ihtiyacı var. Ama tabii ki Mourinho'nun da hani
8-9 hafta oldu abi, bundan sonra yani kurban olayım.
ben nasıl buraya düştüm gibi bir havası var değil mi? Nereden geldim ben buraya gibi bir görüntüsü var yani.
Var var. %100 var.
Hep böyle artık gazetecilere de hep imalı konuşmaya başladı.
Ne vaatler ya adama ne vaatlerde bulundular ki, adama ne vaatlerde bulundular ki kandırdılar adamı. Yoksa ki ne işi var burada abi?
Ne vaadi bulunacak abi?
Ya, aldı be, istediği parayı aldı.
Takım işte bu. Oyuncular bu. Ne vaadi verecek Fenerbahçe?
Ya sen ne krallar gibi söyleyemiyorum yaşıyor Türkiye'de. Krallar gibi yaşıyor.
Yorumculuk yapacaktı yoksa nerede? Ne yapacaktı Mourinho?
Hangi futbolcu istiyor?
Hı.
Hepsini aldılar. Yönetimin yapacağı artık hiçbir şey yok. Her şey yaptı. Ben diyorum ki bak
Peki Avrupa standartlarında oynayan kimleri aldı abi? Avrupa standartlarında olan oyuncu var mı içinde? Yok.
Ama Sevilla'nın, UEFA şampiyonu olmuş Sevilla'nın sürekli oynayan bir santraforunu aldılar.
20
Kostić aldı kötü diye. Bugün sol bek oynattı Kostić'i.
Evet.
Juventus'ta filan oynadı. Kostić de kaybetti.
Ferdi'nin yerinde işte oraya koyuyor.
Evet, onu oraya koydu. Kostić.
Ya iki tane ya üç tanesini yani.
Ya o kadar ya. Hani şöyle bir şey diyeceğim.
Gidip de 7-8 tanesini iyi değil abi.
Hayır Gökmen abi.
Amrabat da iyi oyuncu.
Abi Abramat da iyi oyuncu.
Abramat çok iyi oyuncu.
Ama öyle dünya çapında hani bir yıldız bilmiyorum.
Abramat
O düşün.
iyi oynuyor herif. Aldı her topu kullanıyor.
Sen onu çok beğendin değil mi Selim abi? Abram.
Çok beğen, çok iyi oynuyor.
Mesela Tadic'i falan oynatmadı. Szymański'yi kesti, enteresan.
Abi Tadic'i bu.
Onlar yorgun diye kesebilir ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Çağlar'a hiç görev vermedi.
Şansına Mourinho'nun biliyor musun futbolcular üzerinde.
Bu adam geldiği zaman bir takıma her futbolcu teslim olur buna. Şöhretinden dolayı olur. Şeyinden dolayı, bilgisinden dolayı olur. Her futbolcu teslim olur.
Abi futbolcu yeni futbolcular falan öyle değil.
Abi bak önümüzdeki hafta pazar günkü maç Trabzon Fenerbahçe maçı Jose Mourinho'nun maçı.
Doğru.
Ben Mourinho için Türkiye'deki performansına önümüzdeki hafta pazar günü karar vereceğim.
Ben ona bakmam.
Çünkü bu maçı hoca kazandırabilir.
Tamam. Ama ben sana
Burada ne dokunuş yapacak, nasıl takımı çıkaracak? Çünkü kötü bir Trabzon, 10 kişilik Göztepe'yi bile yenememiş,
Öyle tabii ya.
Tabii Göztepe'ye helal olsun.
mağlup olmuş. Helal olsun da tabii Göztepe'ye, Samsun'a helal olsun.
Göztepe'ye helal. Bak Göztepe'ye, Samsun'a helal olsun.
Gaziantep'e, Selçuk İnan'la, Kayseri takımına.
Abi şimdi Göztepe aferin onlara.
Bunları da tebrik ederim.